Birleşmiş Milletler Taraflar Konferansı aslında, Conference of Parties ve Birleşmiş Milletler İklim Çerçeve Sözleşmesi'nin en üst karar alma organı COP.
Hı hı.
Bu süreç yine hatırlarsak bin dokuz yüz doksan ikide Rio'da başlamıştı ve orada bu çerçeve sözleşmesi yüz elli dört ülke tarafından imzalanmıştı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan dörtte yürürlüğe girdi ve şu anda da yüz doksan yedi taraf ülkeye ulaşmış durumda. Yani aşağı yukarı tüm dünyayı kapsayacak nitelikte.
Hı hı.
Bugün çokça adını da duyduğumuz, bildiğimiz Kyoto Protokolü bin dokuz yüz doksan yedideki, Paris Antlaşması iki bin on beşteki COP'un bir çıktısı.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, bu süreçlerin içinden çıktı yani. İşte aşağı yukarı otuzuncu COP'u da yaptığımıza göre e, bu ülkelerin iklim kararlarını, e, temiz enerji yatırımlarını ve iklim programlarını şekillendiren en önemli program.